Araba fiyatına Mansory Jet Ski. Hemen gösteriyorum. Mansory Marlin Jet dört yüz. Yani ne diyor? dört yüz beygir. Jet ski'nin fiyatı ise tam tamına dört yüz bin dirhem. Yani dört milyon T L. Full L E D farlar var. Karbon fiber gövde. Şöyle göstereyim. İki renk yapmış. Dikiz aynaları burada. Acayip bir müzik sistemi var. Bak bu subwoofer içine hoparlörü koymuş. Müziksiz kalma diye. Burada da kontrol sistemi var. Su geçirmiyor tabii ki. Devam ediyoruz. Buraya Mansory yazısını koymuş. Aşırı güzel full deri bir oturma yeri var. üç kişilik jet ski. Burada bir saklama alanı var. Bak buraya telefonunu koyabiliyorsun. Burada Mansory yazıyor. Kontroller burada. Dijital ekranın orada. Arkaya geçtiğin zaman denize girebilmen için burada kaymaz bir zemin var. Buradan denize girip çıkıyorsun. Su kayağını çekmek için buraya bir tane boru koyabiliyorsun. Burada tekrar arkaya bir şey bağladığın zaman kullanman için çeki demirlerin var. Onlar da böyle içeriye girebiliyor. Buraya da bagaj koymuş. Malzemeleri koyuyorsun. Saklama alanları var. Bayağı güzel gözüküyor. Şimdi denize girdin ya. Çıkarken ne yapacağım? Bak adam buraya basma demiş. Oraya basmama için şunu koymuş. Buna basıyorsun. Buradan güç alıp tekrar yukarıya çıkabiliyorsun. Her şeyi düşünüyorlar ya. Arkadaşlar bir araba parası verip jet ski alınır mı? Yorumlarda buluşalım.